Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzde karşınızdayız. Bu sefer Roblox'a bir deneyeyim bakayım girebiliyor muyum? Ben akşamdan giremedim. Bir oyun güncelledim ve onu da silmek zorunda kaldım. Sildim. Ve burada evet, benim hesabım kaydetmiyor. Bakalım niye. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir boşuna bir şey yapayım. Zeynep oyunda yazalım. Ben Zeynep yazınca bir garip hissediyorum kendimi. Çünkü bana yıllarca Begüm diye <laughs> seslenmişlerdi. Değil mi anne?
Evet.
He?
Evet kızım.
Evet. Şuraya da Zeynep. Şöyle bir şey yazalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Hiçbir şeyinde sorun yok. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada yazı çıkıyor. Yani orada yazıyor ki bir hata çıktı, lütfen tekrar deneyin. Tamam. Böyle yapamıyoruz. Peki böyle deneyin diyorsunuz. Belki. Böyle de deneyelim. Pardon, yanlış yere bastım. Bakın yine aynı yazı çıktı. Ve bakın şuradan YouTube'dan bir bakalım. Ben de biliyorum çözümünü, size bir göstereyim yine. Çözümü derken yani ben de biliyorum ne olduğunu, size de göstereyim şuradan. Şurada herkes, herkes, herkes ama herkes, herkes geri dönüyormuş. Bakın. Böyle açılacak herkes. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakalım.
Tatlı domatesleri. Bugün çok önemli, önemli, çok çok önemli bir bilgiyle karşınızdayız. Roblox bildiğiniz üzere çöktü arkadaşlar. Tamamen çöktü.
Ben de zaten girilmiyor.
Hackerlar açtık arkadaşlar. Şurada bir açıklama var.
Kayıt bile etmiyor.
Gördüğünüz gibi bunu Türkçe diline çevirdiğimiz
Bakın. Bakın. Benim size bakın bu da paylaşmış.
Bakın benim gibi deniyor. Yapılmıyor bakın. Girilmiyor. Bakın. Bakın. Herkes bunu paylaşmış. Benim paylaşayım dedim. Gördüğünüz üzere her şey hackerlanmış. Girmiyor. Bakın arkadaşlar. Bakın benim gibi denemişler. Olmuyor. Çökmüş. Tamamen çökmüş. Çökmüş. Hiçbir şey olmuyor. Girilmiyor. Hiçbir şey bakın. Hiçbir şey olmuyor. Bu boş bir video. Herhalde hiçbir şey anlamadım. Bakın. Hiç ama akşamdan oldu. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi ben paylaşırken de size göstereyim bu videomu. Hemen videoyu durdurayım. Bay bay diyorum.